Temmuz ayının ilk haftası için burç yorumunuzu yapmak üzere, haftalık burç yorumu yapmak üzere karşınızda bulunmaktayım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, en önemlisi akraba ilişkileriniz, aile ilişkileriniz nasıl seyredecek hususunda kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. Bakalım tarot kart destem sevgili Oğlak Burcu kadını ve Oğlak Burcu erkeği için neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınlar için kartlarımı kar- karıştıracağım. Kadın, Oğlak kadınlarının yorumu bittikten sonra Oğlak Burcu erkeği için kart destemi tekrar karıştıracağım ve tekrar yeniden sorularımı sorup Oğlak Burcu erkeği için de ayrı bir bakım gerçekleştireceğim. Şimdiki zaman ve gelecek zaman, bilinmez zamanla ilgili bir bakım gerçekleştiriyorum. Şimdiki zaman Haziran ayında yaşadığınız olaylar, beklentileriniz, karar verdikleriniz ve bu karar doğrultusunda alınan ve harekete geçirilen enerji ve gelecek zaman, bilinmez zaman Temmuz ayının ilk haftasında neler olacak hususunda kart destemden bu haftayla ilgili yorum yapması hususunda kart seçeceğim. Temmuz ayının ilk haftası Oğlak Burcu kadını için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu kadını Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Sevgili Oğlak Burcu kadını, bakalım şimdiki zamanda duygu yoğunluklarınız nedir? Bu beyefendiyle alıp veremediğiniz ya da birbirinizden vazgeçemediğiniz aşkınız nasıl gidiyor ve belki de unutamadığınız bir e, beyefendi var. Bununla ilgili bir bilgi almak istiyorum. Şimdiki zaman içerisinde meslek yaşantısı ve akraba ilişkileriniz için kartlarımı seçtim. Temmuz ayının ilk haftasında bilinmez zamanda aşk hayatı sevgili Oğlak Burcu kadınının nasıl gerçekleşecek? Meslek yaşantısı nasıl olacak? Finansınızı değerlendirdiğiniz yerler ve akraba ilişkilerinizdeki oluşacak olaylar nelerdir? Şu an şimdiki zamanlarda beyefendiyle birlikte hukuksal bir mücadele verdiğiniz veya ortak paylaşım alanında bulunduğunuz yerlerle ilgili harcamalar yaptığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Ortak bir hayatı paylaşmak, paylaşmakla birlikte birbirinizi bütünlediğiniz bir durumdan geçiyormuş. Beyefendiye maddi hususta bir destekte bulunmuş ya da bir destekte bulunma sürecinden geçtiğiniz bir zamandan geçiyorsunuz. Beyefendinin de aynı şekilde size mali bir desteğin verildiği alım satımlarınızla ilgili olan kısımdaki güçlü enerjiden bahsediliyor.
İş ortaklığı kurduğunuz ya da hayatınızı birleştirdiğiniz, birleştirmek üzere harcamalar yaptığınız beyefendi uğruna göstermiş olduğunuz mücadele Temmuz ayının ilk haftasında kutlama enerjisine dönüşüyor. Çok memnun yatırımlar ve hayatınızda almış olduğunuz kararlar doğrultusunda beyefendiyle birlikte eğlenceli sohbetler içerisinde bulacağınız yer ve mekanlara gidecekmişsiniz sevgili Oğlak Burcu kadını. Belki de bir tatil programı için bir para ayırdınız bütçenizden ve bu bütçeyi artık harekete geçiren bir Oğlak Burcu kadını var. Temmuz ayının ilk haftasında bir tatil programı veya düğün gibi organizasyonların olduğu, e, akrabalarınızın da birlikte olduğu veya arkadaş grubunuzun da toplu bir yerde eğlenceli mekanlara gidişinizden bahseder kartlar, erkek arkadaşınızla birlikte. Şöyle de yorumlayabilirim. Beyefendiyle artık ayrılma kararı aldınız, nafaka bedelleriniz belirlendi. Yapmış olduğunuz harcamalar ve beyefendinin size bu zamana kadar almış olduğu zinet eşyalarını geri vermenizi temin etmiş ya da sizden bir takım isteklerin yerine getirilmesi hususunda sizden mali bir beklentisi olan bir beyefendi de bu olabilir. Böyle de yorumlanabilir. E, bu beyefendiyle aranızda alacak verecek e, husustaki durumunuz kapanmış. Mali olarak e, hesabınız artık kapanmış ve siz artık kurtulduk diyerek sevinç çığlıkları attığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Kira olarak, taksit olarak ödediğiniz bir senet, borç ya da emlak gibi e, krediyle başvurulan bir yer var ise buraların artık borcunun bittiği, kapandığı ve artık feraha erdiğiniz bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Şu an ekran çözünürlüğüm iyi değil biliyorum ama kendim görünüyorum kamerada galiba. Sevgili Oğlak Burcu kadını, meslek yaşantınızdaki olumsuz süreçler, işlerin yoğunlaşması ya da birikmesinden dolayı yaşanılan bir sıkıntı içerisinde görüyorum şu an şimdiki zamanlarda. Şöyle ki, yapılacak işlerin birikmesi, çoğalması ya da teslim tarihinin uzamasından dolayı kaynaklanan bir sıkıntı maalesef ki bir sürü yapılacak işler boyutuna gelmiş ve siz başka insanların da e, size destek vermesini, size yardım etmesini talep etmişsiniz. Bu doğrultuda bu işlerin içerisinden çıkamaz iseniz, Ee, daha vadesinin beklenildiği bir paradan haber geldi. Ee, bir iş görüşmesi yapmış ve bundan sonuç bekliyorsunuz. Karşı taraftaki insanlar bu işi yapıp yapamayacağınızdan, başarıp başaramayacağınızdan biraz endişeli. Kadrosundaki elemanların dolu oluşundan dolayı mali bir sıkıntının e, görüştüğünüz firmalarla yoğunluk kazandığı. Sizin bu birikmiş işlerinizi tamamlamadığınız sürece karşı taraftan da mali bir desteğin ya da e, mali bir beklentinin temini şu an için gözükmüyor. Yani işleri tamamladıktan sonra ya da iş bitiminden sonra e, sizin maaşınız ödenecekmiş. Ya da işte iş herkesin belirli bir maaş ödeme tarihi vardır şirketlerde, iş yerlerinde. Böyle bir zaman bekleniyormuş. O beklediğiniz para neyse daha vadesi varmış. Aileniz, akrabalarınız ve hanenizdeki insanlar para hususunda, mali hususta çok titiz davranıyorlar. Sık eleyip sık dokuyan bir akraba çevrenizde var. Mali bir krizi aşmak üzere ee, dikkatli davrandığınız bir süreçten geçtiğinizin haberini veriyor kartlar. Ailenizdeki büyükleriniz başta olmak üzere sağlık problemi olan bir insanın yanına gidişiniz var. Aslında paranın yönetimi ve idaresi sizin elinizde. Bulunduğunuz yer ve muhitten farklı bir şehirde kendinizi tanıtmak, firmanızı tanıtmak ya da kariyer çizginizde sahip olduğunuz kariyerinizi farklı bir şehirde icra etmek üzere yola çıktığınızın haberini veriyor kartlar. Böyle bir sürece geçiş yapıyorsunuz. İnsanlarla irtibatta olmak yeterli olmamış. Zannedersem ki yüz yüze görüşmenin daha çözüm odaklı olacağı düşüncesi içerisindesiniz.
Bütün aslında sıkıntılı süreçler geçiyor bu hafta ve siz artık daha huzur bulacağınız bir yere göç etmek üzere e, paraları da alıp, birikmiş olan bütçenizi de alıp, kendinize ait olan e, ne var ne yoksa topu, toplayıp gitmek üzere, farklı bir şehirde kendinizi bulmak üzere harekete geçiyorsunuz. Artık çalıştığınız iş yerindeki o memnuniyetsizlikler, destek alamayışınız, sürekli sorumlulukların size üzerinize yıkılması, sürekli işin başında oluşunuz yıpratmış sizi. Sanki biraz belki bir tatil programı gibi de düşünülebilir. Bütçenizi biraz önce de söylediğim üzere bir tatil programı üzerine ayarlamış ve artık biraz huzur bulmak için e, mali olarak da kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bunun için bir gidişiniz var bu hafta. İnsanlar bazen gerçekten bulunduğu enerjiden, bulunduğu atmosferden uzaklaşmak istiyor. Oğlak Burcu kadınları da aynen e, bu hafta böyle bir uzaklaşma evresi yaşayacakmış der kartlar. Ama mali kriz aşılmış. Hayırlısı olsun, feraha ermişsiniz. Artık paranın yönetimi, karar vermek, çalışıp çalışmaya bile karar vereceksiniz. Öyle güzel bir birikim, öyle güzel bir hayat, öyle bir konforlu bir hayat ve konforunuzu aslında bozup bozmamak hususunda radikal bir karar alıyorsunuz. Bu radikal karar içinde huzurlu bir yerde kendinizi rahat hissedebileceğiniz ve e, düzgün bir karar almak üzere yalnız bir şekilde, eşiniz var ise tabii ki eşinizle, eşiniz yok ise yalnız bir Oğlak Burcu kadınıysanız biraz daha huzur bulduğunuz bir yere giderek e, doğru kararlar almak için yalnız kalmak eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir zaman dilimi. Biraz insanlardan uzak kalmak ve doğru karar vermek hususunda risk almak ya da almamak bu sizin e, hayat felsefeniz olduğu için ben çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Bunun kararını verecek olan tabii ki sizsiniz. Ne karar vermiş olursanız olun hayatınıza bolluk, bereket ve sağlıkla birlikte gelsin. Benim temennim bu şekildedir. Bu haftalık burç yorumunuz Oğlak Burcu kadını için bu şekildeydi. Yorumu ve sunum beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone olursanız daha da iyi olur benim için. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkeklerine. Sevgili Oğlak Burcu erkeği. Temmuz ayının ilk haftasına geçiş yaptık ve Temmuz ayının ilk haftasında bakalım Oğlak Burcu erkeğini neler bekler? Aşk hayatı, meslek yaşantısı, finansınızla ilgili olan durumlar, yatırımlarınız ve kazanımlarınızla ilgili olan kısımlar, akraba ilişkileri Oğlak Burcu erkeği için nasıl bir enerjide?
Oğlak Burcu erkeğim, <clears throat> Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu erkeği Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Oğlak Burcu erkeğine şimdiki zaman aşk hayatı diyorum. Şu anki duygular, şu an yaşanan meslek yaşantınız, atmosferiniz, parasal, mali kazançlarınız, hareketliliği nedenle Temmuz ayının ilk haftasında aşk hayatı Oğlak Burcu erkeğinin. Oğlak Burcu erkeğinin aşk hayatından ziyade finansını ve kariyer çizgisine getirdiği, geçirdiği hayatının yaşam enerjisindeki finansı ve akraba ilişkisi Temmuz ayının ilk haftasında nasıl seyrediyor? Um, eşinizle ilk önce başlamak istiyorum. Evliyseniz, hanımınız gibi gördüğünüz sevgilinizle başlamak istiyorum. Hukuksal bir mücadele içerisinde gördüm. Ayrılık kararı mı aldınız? Hükümet binalarında yapacağınız görüşmeler, imzalar, hükümet kapısındaki oluşacak olaylarla ilgili görüşmelerinizin daha yoğun yaşandığı bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Bir senet, evrak, imza ve bunun hukuksal mücadelesini verdiğiniz bir süreçte eşinizle, hayatınızdaki partnerinizle olan kısımdaki hukuksal mücadeleler. Aynı zamanda emniyet teşkilatı ile birlikte çalıştığınız bir durumda kadın arkadaşınızın, eşinizin ya da sevgilinizin bir derdine derman olmak üzere harekete geçmiş olanan bir ilişki boyutunuz var şu sıralarda. Ve sonuç olarak Temmuz ayının ilk haftasında iyi ki de bu işe başvurmuşsunuz. Hayatınızdaki kadını eş olarak görmeniz, sahiplenmeniz, baba olarak korumanız, abi olarak dertleşmeniz, arkadaş olarak, sırdaş olarak eğlenmeniz ve hayatınızdaki kadına özenli bir şekilde davranışlarınızdan dolayı bu hanımefendinin gönlünü fethetmişsiniz siz Oğlak Burcu erkeği. Her şartlar ne olursa olsun hanımefendinin dünyasında ömrü yettiğince var olacak bir imza atmışsınız. Yani bu hukuksal mücadeleler gelince de böyle imzalar kötü imzalar olmasın. Kötü anılar değildir umarım. Yardımlaşmanın ve destek vermenin hususunda sizin de ee, hayatınızdaki itibarınız, duygularınız, düşünceleriniz daha böyle oturmuş, daha baba baba olmuş, daha ee, nasıl söyleyeyim, Olgunlaşmış duygular yaşıyor, yaşayacaksınız siz Temmuz ayının ilk haftasında. İlişkinizde, duygusal bağlantılarınızda, ilişkinizi sahiplenmek, hayatınızdaki kadına daha özen göstermek, kadın olduğunu bilerek hareket etmek. Bununla ilgili olan kısımda daha önceden e, bilinçsizce yaşadığınız ilişkinin boyutunu anlam veremediyseniz ilişkiyi daha çok boyutlandırıyorsunuz artık. Meslek yaşantınız inanılmaz derecede koşturmalı şu aralarda, şu zamanlarda. İnanılmaz derecede iş arkadaşlarınız, rakip firmalar, müşterileriniz, çalıştığınız firmalar, herkes bir koşuşturma içerisinde, bir mücadele içerisinde. Herkes uzun lafın kısası ekmek mücadelesinde kendini gösteriyor ve siz de bu mücadelede inanılmaz derecede enerjisi yüksek, kendinden emin ve güçlü karakterinizle, güçlü yapınızla, aynı zamanda cesur tavırlarınızla etrafınızda, etrafınızdaki insanlara kendinizi hissettirdiğiniz güce sahipsiniz. Ve Temmuz ayının ilk haftasında bir iş ortaklığına hazırlıklı olun. Sizin koşturduğunuz, bu işi ben almalıyım, bu ihale bende kalmalı, bu işi kesinlikle ben yapmalıyım dediğiniz ve bu işe kesinlikle girmeliyim dediğiniz, üzerinde koşuşturdunuz, mücadele verdiniz, sürekli gidip insanlarla e, görüşmeler yaptınız, müşteri potansiyelinizi oluşturdunuz ve kadrolu eleman olarak artık hayatınızda önemli bir imzanın atıldığı bir sürece geçiş yapıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu erkeği. Aileniz, akrabalarınız ve yaşantınızda olan diğer insanlar sizin çok da ne iş yaptığınızı bilmiyorlar. Onlara çok fazla her şeyi anlatmak, onlara her yaptığınız işi, gittiğiniz mekanı, görüştüğünüz insanları anlatmak istemiyorsunuz. Kendi içerisinde, içinizde yaşadığınız korkular ve kendi içerinizdeki soru işaretleri bazı insanlara perde çekmenize, pencere kapatmanıza ve bazı olayları artık e, kendi bünyenizde yaşamanıza, çok akraba aile ilişkilerinizin karışmamasına özen gösterdiğiniz bir evreden geçiyorsunuz. Şöyle ki biraz önce de dedim ya, e, koşuşturuyorsunuz, piyasayla görüşüyorsunuz, iş almaya çalışıyorsunuz, e, gelen müşterilerle uğraşıyorsunuz. Bunu aile ve akrabalar arasında çok fazla dallandırıp budaklandırıp belki işi kaptırmamak ya da nazar değmesin diyerek, e, olan işin de bozulmasın diyerek veya onların da tanıdığı var ise e, farklı insanların duymasını istemediğiniz için çok dedikodu ortamı yaratmamak için yaptığınız işleri saklı tutmuşsunuz. İyi ki de saklı tutmuşsunuz. Bu hafta imzalayacağınız iş bağlantılarınız, özellikle sevgili Oğlak Burcu erkeği, akrabalarınızdan, ailenizden gizli ve saklı olarak yürüttürdüğünüz iş potansiyeliniz, meslek kazançlarınız, yatırımlarınız, finansınızı değerlendirdiğiniz yerler hususunda atacağınız imzalar sizin bu hayatta bir kader çizginizi yazacakmış. Hayat döngünüzü değiştirecek ve hayatınızda yeni insanlar, yeni ortamlar ve mevki olarak yeni bir hayata geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Biraz önce de bahsettiğim üzere ilişkinizde hukuksal bir mücadeleden bahsettim. Evli bir Oğlak Burcu erkeğiyseniz bu hukuksal mücadelenin neticesinde alacağınız karar artık sizin hayatınızda sürekliliğini sağlayan ve ölene kadar belki de hayatınızda var olacak enerji boyutuna geçiyor. Bilginiz olsun. Temmuz ayının ilk haftası Oğlak Burcu erkeği için bu şekilde seyredecekmiş der kartlarım sevgili Oğlak Burcu erkeği için. Oğlak Burcu erkeği bekarsın, bekarsan senin meslek yaşantısında iş arkadaşınla bir birlikteliğin olacak bu hafta. Ortaklaşa iş yaptığın ve aynı e, sektörde olduğun bir hanımefendiyle e, çıkma, flört ve belki de uzun vadeli evlenmeye kadar bir birlikteliğe hazır ol. Eğer bu hafta böyle bir durum yaşarsan Temmuz ayının ikinci haftasında bana bu durumdan bahset. Serdar Kavurt. Böyle. Sevgili Oğlak Burcu erkeklerinin bu haftaki burç yorumu bu şekildeydi. Um, Temmuz ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bir beğeni, hemen aşağıda like butonuna basarsanız daha da beni memnun edersiniz. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.